Görele sahilindeyiz ve e, limanın başına doğru gidiyoruz. Burada Insta üç yüz altmış ile test çekimindeyiz. Karanlık havada nasıl bir performans sergiliyor onu bakacağız. dört K'da elli kare şu anda kaydediyor. Ve şu tarafta tekne geliyor. Evet. Şöyle. Tabii bunu da tutmak yani e, selfie çubuğunu tutmak biraz zor çünkü cihaz ağır. Bileğinize biraz kuvvet biliyor. Fakat çekimde e, kolaylık var çünkü e, üç yüz altmış derece çektiği için sizin için herhangi bir sorun, problem yapmıyor.